Evet arkadaşlar, bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım Playhouse'u atlatabilecek miyiz?
Beni. Dur, görmüyorum. Ya ne yapıyorsun? Atamı biliyorsun. Ne yapıyorsun? Zekalı mısın Deniz? Sen bunu bil, herkes abone olur. O kadar da bil. İnşallah bilemezsin. İşte mi?
Verecek işte.
Beğenecekler demedim. Beğenecekler dedim.
Verecek de.
Abone olacaklar demedim mi?
Abi kesin
Ben de dedim. Bak şimdi. Bak şimdi nasıl biliyorum ben. Bak şimdi. Hop. Nasıl şey? Ama bak sen de dinleme şey yok sende bak. Sen de.
O değil.
Ya ne demek o değil? Bana ne? Dur, dur görmüyorum. Ya ne yapıyorsun? Atamı biliyorsun. Ne yapıyorsun değil?
O küp orada basılı mı kalıyor? Jumpscare yiye yiye bitireceğim yoksa. Oyunun hilesini buldum. Yeah. Hala o kablo orada açık. Ben niye senin üstüne atlayayım manyak? Evet işte başka bir balya. Görüyoruz burada. Oo! Yes, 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 yes. Oha! Ordu şehri gibi ordu gibi geliyorlar üstüme tövbe tövbe. Sen bir git bakayım. Haydi haydi. Haydi bitiriyorum galiba şu sinirli oyunu. Bak abi girdin abi. Diğeri geldi.
Nasıl kaçacağım? Ana! Şu kapıdan kaçıyor. Yeah, kaçtık.
You, you're Poppy's angel.
Aha, Doktor abi.
Come to save us. Nothing left to save. Not here. Lord Catnap's home, Angel. There. A million pairs of eyes are on you now. Watching, waiting, hungry. They want nothing more than to crawl beneath your skin and eat away at you bit by little bit. Fill what feels empty inside themselves.
Doktor abi konuşuyor burada.
That thing, Catnap, the prototype is his god, and this is what he does to heretics.
Bu konuşuyor burada. Ne olacağını da bilmiyorum. Deme deme.
These little toys follow Catnap to avoid that very fate. And in return, they are fed. <clears throat> We try to fight it, the prototype's control. I'm the last of the smiling critters. Listen to me. You need to get out of this place.
Anam.
You need to live. You and Poppy could fix this. End this madness. The torment. Oh no. Oh no. Leave me.
Ay!
Please, just go. Run!
Nasıl geliyor?
İyi ki morali almışım. Oh be, geçtik burayı da.
Dog Day says, fetch!
Aç. Go go. Police key.
Hey, are you all right? No ouchies or lost body parts? <sighs> I'm really glad you're okay. I don't want to lose any more friends to this place. Hey, did you see the shrine? Catnap made it for the prototype. See, before Catnap turned into... I guess there was some pretty serious accident. He almost died, but they say that the prototype saved his life, giving up his own freedom in the process. In Catnap's eyes, the prototype is a superhero and has saved this place. So Catnap treats him like a god, killing everyone that opposes him, us included, if we're not careful. That shrine, did it scare you? If you thought that was terrifying, just wait until you see the real thing.
Ofis.
Anyways, we're really close to the end. I sent you a new key. You're going to the counselor's office instead.
Şu anda güç kaç? Hala elli.
It's not ideal, but it should have enough juice. If you can get that generator going and plug it in, I think we'll be done. And keep your eyes open for Catnap. Every shadow and every flickering light is a hiding spot. He always stalks his prey first. He'll take away anything you have to defend yourself. And when you're at your most vulnerable, he'll kill you. Catnap lives for the hunt. Good luck. Talk soon.
Şimdi bu ne dedi? Ofise git falan dedi. Burada bir generator dedi. Galiba burası ofis. Aa, burası açılıyor. Buraya girdik.
Yeah, hapise girdik. Evet arkadaşlar, Playhouse bölümünü bitirdiğimize göre sizi çok seviyorum. Bay bay. Biraz kısa video oldu ama sizin en azından daha çok vaktiniz olur bunu izledikten sonra. Uzun videolar çok vakit alıyor, bunu bildiğiniz gibi. Ve buradaki videoyu bitirdiğimize göre, yani Playhouse bölümünü bitirdiğimize göre bay bay.